Yaklaşık bir yıldır tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs, her şeyde olduğu gibi hastanelerdeki işleyiş sistemlerini de değiştirdi. Yeni normal döneminde artık bazı hastaların acil servisten girdiği andan itibaren Covid protokollerine göre değerlendirdiğini işaret eden Medline Hastanesi Acil Servis Hekimi Doktor İdris Altınışık yeni işleyişle ilgili bilgiler verdi.
Biliyorsunuz aslında bu koronavirüs enfeksiyonu tüm dünyayı ve tüm sağlık sistemini belirgin etkiledi. Ama en çok etkilediği alanlardan birisi yüksek ihtimal acil servis işleyişleri. Çünkü hastaların ilk başvuru yeri genel olarak acil servisler oldular ve biz burada hem hastaları kategorize etmek durumunda kaldık, hem sıkıntıları hastaları yönlendirmek durumunda kaldık, hem çoğu zaman ilk müdahaleyi yapmakla uğraştık. Bir de ilave olarak şöyle bir problem daha vardı. İster istemez insanların kaygılandığı ve endişelendiği bir hastalık. Dolayısıyla herkes acaba ben de koronavirüse mi yakalandım endişesiyle bize geliyordu. Burada doğru hastaları tespit ederken bazı hastaları da teskin etmek durumunda kaldık ve bunu yaparken Türkiye'de hakikaten oturmuş sağlık sisteminden istifade ettik ve bu problemi sorunsuz aştık diye düşünüyorum. Genel olarak hastaları ayırırken kliniklerine göre şüpheli hastaları ayrı odada, gerektiği zaman pozitif hastaları eğer tedavi etmek zorunda kaldıysak ayrı odada aldık. Ama bunlar olurken hastaların ileri klinik durumlarına göre nerelere yönlendirmek gerekiyorsa ilgili branşlara yönlendirmeyi de yaptık ve çok şükür problemsiz geçti bizim açımızdan.